Efendim sizlerden gelen sorular. Hocam, burun estetik ameliyatından sonra ne zaman denize girebilirim, havuza girebilirim? Efendim şöyle söyleyeyim, biz bu ameliyatı yaptıktan sonra burun sırtına bir bandaj koyuyoruz. Bir de minik bir atel koyuyoruz. Ben kendi hastalarımda bu ateli 6 gün sonra çıkartıyorum. Belki 1-2 gün daha bantlama yapıyorum. Dolayısıyla ortalama 7-8 gün sonra tüm vücut olarak suya girebilir hale geliyorsunuz. Burada önemli olan şu, tabii bu hastadan hastaya değişiklik gösterir. Eğer yüzünüzde, göz çevrenizde, göz altlarınızda ameliyat sonrasında bir morarma ve ödem olduysa, eğer direkt güneşe maruz kalırsanız buralarda leke, tatuaj gibi böyle leke yapma ihtimali olur. O yüzden sizlerden ricamız efendim, yüksek koruma faktörlü güneş kremleri sürmeniz, bir de erken dönemde ilk birkaç hafta öyle güneşin alnına, ortasına çıkmamanız. Ama denize girmek çok faydalı. Zaten biz burun ameliyatından sonra hastalarımıza ne veriyoruz? Okyanus suyu veriyoruz, deniz suyu veriyoruz. Tuzlu su, fizyolojik su. Hakikaten burun içerisindeki kabuklanma, yaraların iyileşmesi açısından çok faydalıdır efendim. Yani benim hastalarım genelde ameliyattan sonra bir hafta sonra denize girebiliyor. Havuz. Yani havuzu genel olarak çok sevmiyoruz tabii ama bildiğiniz, güvendiğiniz bir havuzsa 10-15 gün olabilir ama deniz en ideali. Denize girin.